Hoş geldiniz. Otelimizi nasıl buldunuz?
Oteliniz çok güzel. Ben o kadar yer gezdim. Böyle bir mekan, böyle bir yer göremedim. Böyle bir ilgi, böyle bir tasarruf göremedim yani. Ayrıca çarşıya yakın, her yere yakın. Mükemmel bir yer yani. Buraya herkesin gelmesini tavsiye ederim özellikle. Evet hocam.
Evet, zaten bizim otelimiz tam Balıklıgöl'ün tam karşısında.
Sorun ne?
Yürüme mesafesi olarak elli metre içerisinde. Tarih çarşılarıdır, Gümrükhanı, Mencekanı, Barutçuhanı tam karşı tarafındayız. Gelen misafirlerin zaten örf adeti olanlarından sıra gecesine katılmalarını önemli rica yapıyoruz. Zaten bunlar da biz Balıklıgöl Otel ailesi olarak gelen yabancı misafirlerimizin katılmasına önemli yardımcı olmaya gayret ediyoruz yani.
Evet hocam, bu gelemeyenler için ne söylemek istersiniz? Gelemeyenler için.
Yani gelemeyenler için, yani Urfa'yı görmeden gidenler için gerçekten çok bir şey kaybetmiş olabiliyorlar yani.
Gelsinler.
İnsanlar Urfa'yı gelip tanımalarını e, biz kendi otelci olarak rica ediyoruz, gelip görsünler yani. Çünkü gerçekten görülecek olarak Mezopotamya şehri olarak, Güneydoğu'nun başkenti, Güneydoğu'nun incisi olarak Şanlıurfa, e, Güneydoğu'nun kalbi olarak gelen turistler olarak yabancılar misafirlerin görmelerini isteriz yani. Tabii ki gelip görsünler, Urfa'nın örf adetleri olsun, sıra geceleridir, Urfa'nın yöresi olarak biber baharatıdır. Yani bunları tattırmadan ben Urfa'yı vardım demesinler yani.
Aynen. Teşekkür ederim hocam. Vallahi yani memnun kaldım.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Evet.
Tekrardan sizi Balıklıgöl Otel'den ayrılmaktan şeref duyarız yani.
Tamam.